Herkese merhaba. Bugün Casper'ın kendi internet sitesi üzerinden konfigürasyon özelliklerini kullanarak konfigüre ettiğim Casper Excalibur G780 markalı, bana göre tam bir oyun canavarı olan bilgisayarımın kutu açılımını yapacağım. Bilgisayarımın seçtiğim özellikleri ise 16 GB RAM, 10. nesil i7 işlemci, 1660 Ti ekran kartı, 512 GB SSD, 1 TB HDD olmak üzere depolama hafızası. Burada bizi Casper'ın Excalibur serisine özel olarak hazırladığı, siyahın üzerine canlı renklerin yansıtılmış olduğu harika bir kutu karşılıyor. Yine Excalibur serisine özel olarak WhatsApp danışma hattı açılmış. Bu numaradan WhatsApp'tan birebir müşteri hizmetleriyle görüşebiliyorsunuz. Kutuyu açtığımızda siyahın ağırlıklı olduğu bana göre çok asil bir görüntü görüyoruz. Kutu çekmece gibi 2-3 gözden oluşmuş. Diğer gözde bizi garanti belgesi ve kullanma kılavuzu gibi evraklar karşılıyor. Son gözde ise bizi diğer kullandığım laptop markalarının cihazlarına göre bir tık daha büyük şarj cihazı karşılıyor. Tekrar laptopumuza geldiğimizde ise bizi göz alıcı bir görüntü karşılıyor. Dokusunda plastik metal karışımı bir his var.
Bazı laptoplarda karşılaştığımız tek elle açılamama sıkıntısı burada karşımıza gelmiyor. Tek elle gayet rahat bir şekilde açabiliyoruz. Burada işlemcinin ve ekran kartının logosu bulunmakta. Ben bilgisayarı daha çok teknik çizim yapmakta ve render almakta kullanacağım için işlemcinin i7 10. nesil olmasına dikkat ettim. Ekran paneline geldiğimizde ise bizi 17 inçlik bir ekran karşılıyor. Çerçevelerin ince yapılması aynı boyuttaki bir bilgisayara oranla daha büyük bir ekran sağlamış. Son olarak özetlemem gerekirse, diğer oyuncu bilgisayarlarına nazaran kaba durmuyor. Tasarım ve doku açısından gayet şık bir görüntüsü var. Tek eleştirebileceğim noktası ise şu an kısacık sürede dahi kapağında ve panelinde parmak izleri bıraktı. Videoya Excalibur'un şık kapak tasarımı ile son vermek istiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.